Hazır mısınız?
Evet, araç gelir birazdan.
İnan bana, gitmeniz ikiniz için de en iyisi.
Bilmiyorum Doğan. Seni böyle yalnız bırakmak içime hiç sinmiyor.
Başıma bir şey geleceğinden korkmuyorsun herhalde.
Gelir ya da gelmez, sen onu halledersin de.
Mesele ne o zaman?
Sanki zor durumda olan bir dostumu yalnız bırakıyormuşum gibi hissediyorum.
Dost. Dost derken benden mi bahsediyorsunuz Sare Hanım?
Tamam, dost biraz fazla kaçtı belki. Sonuçta karanlık bir adamsın. Geçmişte de olsa bu ülkeyi yok etmek isteyenlerle birlikte oldun, onlardan oldun. Ama ne kadar şerefli bir adam olduğunu da gördüm Doğan. Bütün verdiğin sözleri tuttun, Ela'ya sahip çıktın. Dost demeyelim de saygı duyduğum bir adamsın Doğan Sakınmaz.
Abi, yenge, araç geldi.
Tamam. Hayatta kal.
Doğan baba, sen de bizimle gelebilir misin? Lütfen.
Ela'cığım, ben de sizinle tatile gelirsem buradaki işleri kim yapacak? Ama belki hasretine dayanamayıp sana küçük bir sürpriz yaparım. Böyle bir anda denizden çıkıveririm karşına.
Yo, yapma öyle. Sen olduğunu anlayana kadar o kötü adamlar gelse sanıp çok korkarım ben.
Bebeğim benim, korkma. O kötü adamlar asla yanaşamayacak sana. Hem Doğan baban seni çok seviyor.
Görüşürüz baba.
Prensesim benim.
Özletme kendini Saadet teyzem.
Özletmem güzel kızım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar seni gideceğin yere götürecek Saadet abla. Her şey için çok sağ ol. Sen olmasan her şey daha zor olurdu.
Lafım olur kuzum. Sizler benim canımsınız. Ne zaman ihtiyacın olursa hazır bekliyor olacağım. Hoşça kalın Doğan Bey.
Güle güle Saadet Hanım. Eğer bir hatamız olduysa affola.
Estağfurullah. Allah'a emanet olun.
Bunları mı koruyacak seni?
Merak etme. Gerekirse ben hem Ela'yı hem onları korurum.
Ona ne şüphe.
Abi, Mira.
Ne mirası oğlum ya? İki dakika izin verin ya.
Emredersin abi.
E anlat Sefer.
Abi iki dakika müsaade et dedin ya, o yüzden.
İki dakika geçti oğlum. Ne olmuş Mire'ye?
Ortada yok.
Nasıl yok?
Abi telefonla ulaşamıyoruz. Telefonu servis dışı. Evine ofisine adamlar da yolladım ama yok. Yalnız bir şey var.
Ne var?
Çocuklar Mira'yı bulamamışlar. Ama asistanını görmüşler. Evden çıkarken adamlar ellerinde çantalarla, evraklarla çıkmışlar hep.
Evi boşaltmışlar.
Hadi bakalım Ela'cığım.
Neresi burası teyze?
Evimiz sayılır.
Yemek yemeye mi geldik?
Evet, acıkmışsındır diye düşündüm.
Evet. Biraz acıkmış olabilirim.
O zaman sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
En sevdiğin yemeği burada çok güzel yapıyorlar.
Menemen.
Evet, hem de en lezzetlisinden. Sen şimdi burada resim yap. Ben menemenini söyleyip geliyorum, tamam?
Tamam ama çabuk getirsinler. Çok acıktım.
Ay, geliyor menemenin. Başından ayrılma, olur mu?
Merak etme, ben ilgilenirim.
Hoş geldin Sare.
Hoş bulduk.
Ela'yı da getirmişsin.
Öyle gerekti. Viking geri dönmedi mi?
Orası biraz karışık.
Ne oluyor?
Dayı Kuzey Irak'ta yakalandı. Yargılanıyor.
Ne demek yargılanıyor? Biz ne yapıyoruz peki? Duruyor muyuz öylece?
Yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Bütün operasyonlar askıya alındı. Mahkeme süreci başlıyor.